55 saniyede bugün Samsun'da ne oldu? Kızılırmak'a düşen otomobildeki anne ve 1 yaşındaki çocuğunun öldüğü kazada kan donduran bir gelişme yaşandı. Yürütülen soruşturma kapsamında doktor baba Serdar Kıyak tasarlayarak kasten öldürme suçundan tutuklandı ve soruşturmaya titizlikle devam edildiği ifade edildi. Bu yıl sonunda açılışının yapılması planlanan ve Karadeniz'in en büyük hastanesi olacak olan Samsun Şehir Hastanesi'nin önündeki çocuk oyun alanlarında kullanılan bordo mavi renkler vatandaşların tepkisini çekti. Samsun'un Tekkeköy ilçesinde dün gece çıkan kereste fabrikası yangınının ardından küle dönen fabrika gündüz saatlerinde drone görüntülendi. Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan ve Makro AVM binasının bulunduğu toplam 37 bin metrekare alana sahip arsa 2 Ekim Perşembe günü 800 milyon lira muhammen bedeliyle ihaleye çıkacak. İlkadım ilçesinde bulunan Bulvar AVM'deki bir giyim mağazasından 2 tişört ve bir gömlek çalan kadına yurt dışı çıkış yasağı getirilerek adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.